Burası sadece tatil yeri değil, bir yaşam tarzı. Bodrum, Türkiye'nin en gözde tatil ilçelerinden biri. Mavi deniz, beyaz evler ve tarihi kalıntılarla dolu. Bodrum Kalesi, şehrin simgesi, içinde bir müze barındırıyor. Tarih meraklıları için kaçırılmayacak bir yer. Şimdi Bodrum'un plajlarından bahsedelim. Burası, güneşin ve denizin tadını çıkarmak için mükemmel. Özellikle Gümbet plajı, su sporları için popüler. Rüzgar sörfü veya jet ski denemek isteyenler için ideal. Bodrum'un gece hayatı da bir başka. Barlar sokağında eğlence sabaha kadar sürüyor. Yerel restoranlarda taze deniz ürünleri tadılabilir. Akşam yemeğinden sonra bir çay bahçesinde oturup manzaranın tadını çıkarın. Bodrum'un tarihi sadece kalede değil, antik tiyatroda görülmeye değer. Gün batımında muhteşem bir manzara sunuyor. Alışveriş içinse yerel pazarlar harika. El yapımı ürünler ve hediyelik eşyalar bulmak mümkün. Bodrum hem dinlenmek hem de keşfetmek için ideal bir yer. Unutulmaz anılar biriktirmek için doğru adres. Daha fazla bu tarz içerikler için takip edip videoyu beğenip yorum atmanız yeterli.